Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Baran'la beraber e-futbol vs atacağız. Üstte gördüğünüz benim, altta gördüğünüz Baran. Ben maça gidiyorum.
Ve ben maçı.
Evet.
Hadi.
Maç başlayacak. Ben online verdim abi.
Ekipli olsaymış be.
Abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Sen ne yapıyorsun Baran? <laughs> Kamera açsana kamera.
Hayır hayır. Yüzümü göstermeyeceğim.
Niye? Bebeğinkini göster. Arkadaşlar biz buradayız. Şu anda maç yapıyoruz. Baran yüzünü göstermek istemiyormuş. <laughs> Kaç. Gel gel vallahi göstermeyeceğim. Yemin ederim.
Kapat kapat.
Tamamdır. Tamam.
Alkan'ın yüzünü gördünüz. Hadi bir girdi.
Sen niye yüzünü göstermek istemiyorsun?
Onu canlı yayında göstereceğim.
Tamam gel.
100. videom ya. 100. videom ya.
Bu.
100 100.
Ha, yüzünü video.
100 video attığımdan sonra.
Oğlum bir türlü geçmedi ha. Fark ettin mi?
Ne?
Bir türlü geçmedi mesela.
Ben hep bunlara basıyorum he.
Ben de onlara bas.
Yakındaki takip et. İzleyin takip.
Allah Allah.
İptal mi ettin?
Hayır.
Çok koruma. Bu da basıyorsun bir şey oldu yok ya.
Aa geçti vallahi sonunda.
Hele şükür.
Hele şükür.
Sonunda. Bir iki dakika.
Çık abi ve ben ayarları yapacağım. Stadyum. Emirates. Oldu hatta dur lan Allianz Arena yapacağım. Orman. Evet. Tamam.
Neden Hurling son?
Bir McDonald's.
Kaleci Donnarumma. Bok gibi.
Neyse ben geçtim maça. Benim kadro tam.
Benimki de.
Ben seni net yeneceğim. Ve arkadaşlar dün de vs atmıştık biz Baran'la. Onu 2-1 ben yenmiştim.
2-1 bitti.
Mert'te de attık hatta. Mert'te 0-0 bitti. Ama PUBG vs PUBG videolarının devamı gelecek arkadaşlar.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Zaten part 1 yazdık. Evet. Spikerlerin sesini duyalım.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar Yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Evet.
Sen başlıyorsun he.
Evet, ben başlıyorum.
Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek.
Başlayalım abi. Ananın.
Bu bölgenin en rağbet
Hayır.
Yes.
gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
İlk dakikada çok iyi başladım.
Messi, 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 Messi. Ronaldo al topu gidiyor.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Ver Garnacho'ya. Garnacho.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Ya oğlum orta açmıştım.
Maç başladı.
Koş.
Türkiye, İstanbul baş Neymar.
Böyle şey olmaz ya.
Gol! Neymar, Neymar, Neymar.
Soğuk niteliğinde bir gol.
Oci.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Aa, senin forman farklı, benimki farklı.
Tetikte
Hadi geç.
Oci, Pobci,
kalacaklarının farkında
Geç
Oci,
yakaladılar.
geç.
Seta, Oci.
Müthiş tekniği şahane.
İlk dakikalardan gol geldi.
Yerde topu özellik gösterdi.
Tantuni Spor Kulübü
Verdik.
İstanbul Başakşehir şimdiden geriye düştü.
Ben neden ona
Alexander Arnold verdi pasını.
Ne yapacaklar bakalım.
Ronaldo verdi. Verdi Garnacho'yu.
Kanada doğru yolluyor.
verdim?
Heung-min Son,
Van Dijk. Uy.
Cristiano Ronaldo.
Cane. Hakem.
Tehlike yaratabilir.
Faul. Anam anam koş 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 koş.
Kim yetişecek?
Uy.
Kurtulmayı başardı.
Faul faul.
Akanji topu uzaklaştırıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Aa. Baran yapma. Yapma yapma.
Karşı atak gelir mi?
Ya.
Yes.
Çeyrek saati geride bıraktık.
Çeyrek saati geride bırak.
Pas yerini bulamadı.
Osvaldo.
Mbappe
Mbappe.
Hadi
hemen müdahale
Hadi
ya.
etti.
bakayım. Alexander Arnold tutar.
Cristiano Ronaldo.
Uy.
Müthiş.
Cristiano Ronaldo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak
Müthiş müthiş müthiş.
Öf.
başaramadı.
Ya Mbappe ile çalım deniyor.
Ya.
Müthiş müthiş. Aa, top içeride. Top ne? Top gitti.
Taç taç. De kullan.
Aynen taç. Bende. Aslında bana değmiş lan.
Büyük tehlike.
Ya bu ne?
Hadi bakayım Raphinha.
Güzel yakaladı.
Yani.
Topa değil rakibe müdahale etti.
Tüh.
Ya nasıl
Oğlum ağlama.
Faul.
rakibe ya?
Daha ileriye gönderdi. Etkili bir baskı topu koparmayı başardı.
Hadi bakayım.
Ben neden ona ikide bir pas veriyorum?
Cristiano Ronaldo yola devam ediyor.
Ronaldo ve gol.
Kaleyi deniyor.
Yes Donnarumma.
Ne?
Top ortada. İyi vurdu.
Yes dışarı.
Kale büyük tehlike atlattı.
1-0.
Kaleci açıyı kapattığını düşündü.
Tantuni Spor.
Hücumlarda ise pek güven göremedik.
Tantuni Spor Kulübü.
Harika şut.
Ya ama çok iyi. Lopez'de de yani. Lopez'de atmak zordur.
Yapma. Bir de giriyormuş. Şöyle doğru.
Ha, yürüyormuş. Kendime verdim.
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Sen yaptın.
Alejandro Garnacho.
Garnacho. Garnacho ben ne istiyorum?
İstanbul Başakşehir sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye
Piu.
Bak ben sakinim.
odaklanmalı. Vakitleri var.
Sen acelesin.
Ben de sakinim. Hayır oğlum, ben de sakinim.
30 dakikayı geride bıraktık.
Ben sadece spikerlik yapmaya çalışıyorum.
Heung-min Son.
Hadi bakayım. Hiçbir şey yok yani.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Ha ben neden ikide bir pas veriyor oraya ya?
Hedefini bulamadı.
Mert senin ayarlarda oynuyor ya.
Osvaldo.
Harbi ya.
Mbappe.
Oynadı. Yine oynadı mı?
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu.
Hadi.
Agresif oynanacak bir mücadele istiyoruz.
Hadi. Ya bu ne?
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir.
Çıldırma lan anneni ye.
Ama önümüzde daha koskocaman bir 45 dakika var.
Pas. Verdi.
Bas hadi bakayım.
Hadi. Hadi pas.
Hadi bakayım.
Türkiye tekrar deneyebilir.
Çok kasıyor he.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada.
Hadi bakayım. Ben de kasmıyor oğlum. Benim tablet çok iyi.
Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Anam. Dur bak. Tamam.
Berik uzaklardan deniyor.
Delik delik. Lan şuta basmadım. Aa giriyordu.
Ve tehlike
Girmiyordu, girmiyordu.
Şuta basmadım bu arada.
gelmeden geçiyor. Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Şuta basmadım.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Pasa bas.
Aa şuraya atacak. Bana doğru attın kardeşim.
He kendime at.
There will be 1 minute added time.
Akanji. Donnarumma.
Aman yarabbim.
İlk devreyi tamamlayan
Ya ilk yarı bitti.
Dur be dur be.
düdük sesi geldi.
Herkes geliyor.
Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz.
Hızlı ol, 9 saniye var.
Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir
Oyun planı yapmam gerek.
Please drink responsibly.
pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Bu ne ya? 73'lük.
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Geri.
Bak senin bardağını göre.
Bizim kaleye kaldı. Baksana.
Ben girdim.
Tamam abi ben de gidiyorum.
Rasulullah inşallah gol atarım. Bir sürü pozisyon.
Atamazsın bu arada, atamazsın, ben seni aldım. Garanti. Aa kaleler değişti.
Yeniden bir aradayız.
Sanki ilk defa.
İstanbul Başakşehir için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Bence var ya net taktiğini değiştir bana.
Rafinha. Türkiye topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor. Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Hadi.
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Ha.
Ve pasa müdahale geldi.
Baran benim Ece'ye golümü hatırladın mı?
Heung-min Son.
Hani bir sol ayak beşik atmıştım
Foden.
Hadi.
ya sana. Gel bakayım.
Hadi.
Sen kaledeydin tabii. Baran benim şey golümü hatırladın.
Alejandro Garnacho ilerlemenin yolunu buldu.
Kapat topu.
Lan geriye vermedi.
Ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Neyse Lopez. Lopez ya.
İstanbul Başakşehir için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
İki kişinin arasından geçmeye çalışan ben.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Van Dijk'ı açtım. Sen var ya Van Dijk'ı asla geçemem.
Ya senin kaleci açılıyor lan.
İleriye oynuyor.
Hayır oğlum.
Çok önemli bir müdahale.
Senin kaleci bot lan.
Ha bot bot.
<laughs>
Bak Garnacho.
Alejandro Garnacho.
Garnacho. Benim kalecime nasıl bot dersin sen? Benim kalecime nasıl bot der?
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı
Bir
Ters kapat be.
yakalayabilirler.
Şöyle vururuz.
pas. Rafinha mı?
Rafinha.
Kontrolsüz müdahale.
Ne? Ne oldu?
Hakem
Bir şey oldu.
Offside, offside, offside.
serbest vuruş dedi.
Ne oldu lan?
Al sarı kart.
Ve sarı kart alıyor.
Ne oldu? Bir şey diyeceğim. Ne oldu?
Foul, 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 foul var.
Ne faulü lan? Ne yaptım ben?
Ben de nereden bileyim ki?
Ben ne yaptım orada? Vursana. Dur. 120 saniye dur.
Ne oluyor lan?
Bak bana.
Aa, hop son koy.
Bakma.
Bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Bakmayacağım.
Baklama menüsüne gittim. Ses, kamera.
Bak bak. Defans öyle bir adam koydu. Hadi be. Baran hadi.
Tamam.
Hazır ver.
Hadi.
Hı. Tamam hadi tamam.
Allah bismillah.
Bak bak.
Türkiye hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Marcus Felix çıktı. Philippe girdi.
Mikel Oyarzabal.
Ben topu hep kaybediyorum ya. Böyle şanssızlık olmaz.
Çok güzel okudu.
Sen var ya defanstan koyduğum maç çıktı mesela.
Foden. Robertson. Neymar.
Bir verelim onu.
Messi.
Ya ben
Müthiş bir fırsat.
Ya ne?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Hadi bakayım.
Ve topu tekrar kazanıyorlar. Alejandro Garnacho.
Hop! Bana çekiyordu.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Hadi bakayım. İkinci gol gelir mi? Kaleme döndüm.
Mert, Neuer.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Ya!
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. İstanbul Başakşehir bir an önce bir şeyleri değiştirmeli.
Tek ihtiyaçları bir fırsat. Değerlendirebilirlerse her şey yoluna girebilir.
Alejandro Garnacho.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Yine içeri oynadılar.
Ya ne içerisi be?
Mikel Oyarzabal.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
%100 1-0 bitecek he. Hadi.
Haber.
Geri yolladı.
Mikel Oyarzabal. Ve topu ağlara yolluyor.
Alpan.
Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor.
Ben bunu saymıyorum, bir daha atacağız.
Hayır, atmayacağım.
Tamam anne, videodayız bekle.
Atmıyoruz.
Müthiş bir farkındalık.
Atmıyoruz. Bitti ki maç.
Yapması gerekeni anlayıp
Hayır, bir
Son dakikada
hemen harekete geçti.
daha atacağız, bir daha atacağız.
Hayır,
Bana ne
Bu kadar
atmıyor.
abi, bir daha
Atmayacağız.
özensiz savunma
atacağız.
Atmayacağız. Bana ne?
yaparsan cezasını çekersin.
Yenildin diye.
Adam sen rövanşa gel lan.
Rakibe bu kadar alan bırakınca ne olacağını sanıyorlardı ki?
Ya yeniliyorsun.
Adam sen rövanşa gel.
Gol olmaz.
Adam sen rövanşa gel oğlum, adamsın.
Yapmış. Bak şimdi maç bitecek.
Bitti.
Bitti.
Adam sen rövanşa gel.
Berabere. Bana ne o?
Bitti.
Bana ne?
Adam sen
Çaldı.
Bana ne?
rövanşa gel.
1-1 bitti.
İyi adam değilsin.
Bana ne?
Güzel bir maç oldu.
Vallahi adam değilsin.
1-1 bitti.
Kırana gitse de
1-1 bitti.
Arkadaşlar bu maçın rövanşı olsun diyenler beğeni ve yorum atsın.
ilginç taktik sağlayamadı.
Bakalım, hepinize görüşürüz. Bay bay.
Müjdat, duruma bakarsan neler diyebilirsin?
Kapat Baran.